Ne oynuyoruz Asya'cığım?
Bugün Toca World oynuyoruz.
Toca Boca. Toca Boca World. Değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Toka ne?
Toka bak.
<laughs> Bakalım şimdi.
Bak.
Buna basayım.
Evet, bas bakalım bir oynayalım.
Bastım.
Evimiz ne halde?
Aha bakalım.
Evet, şöyle biraz yakınlaştıralım.
Zilan. Aa, hava karanlık.
Evet, dur. Evimiz bu mu?
Sabah yapalım.
Evet bu.
Tamam, gir bakalım evimize. Bakıyoruz şu an. Neler yapmışsınız Zilan'la?
Evet. <laughs>
Zilan'la neler yaptınız?
Bugün bunları şeylerden yaptık.
Aa, o tavuğu buraya koymuşlar. Çıkartalım tavuğu. Pişmiştir bu. Bunu kapatalım. Evi mi yakacaksınız ya?
Evet.
Buzdolabını kapatalım boşuna.
Buzdolabını da açık bırakmışlar. Neyse, şimdi biz şimdi bu banyoyu nasıl düzenleyebiliriz?
Bunları şimdi çöpe at.
Bence şöyle
Hayır hayır, atma. Çöpe atma onu.
at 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 onu at.
Niye?
Bu bir şey değil. Bunu yeniden yaparız, bekle.
Bunu da. Bunu da.
Hayır hayır, o kalacak, hayır.
<laughs>
Bundan başka.
Ha, yeni yeni eşyalar. Dur ben de.
Bak mesela küvetimiz de var.
Aa, bu çok güzelmiş. Bunu alalım bence.
Evet.
Bunu nereye koysak?
Oha!
Bence bunu böyle çekelim.
Bunun üstüne geleyim.
Bunu buraya koyalım.
Evet.
Sonra bu ne biçim banyo?
Dur dur, bekle, ayarlayacağız şimdi.
<laughs> Şöyle koysak olur mu?
<laughs>
Hayır, böyle değil, bak şimdi. Şunu çek böyle. Bunu da buraya çek. Şunu şöyle yapsak. Dur, bu çeviriyor. Ha, bak böyleymiş Zilan, gördün mü?
Hı hı.
Şöyle de olabiliyor. Tuvaleti şuraya koysak ya da tuvaleti çeviririz. Şunu şuraya koyalım. Musluğu. Bu cam olmuyor değil mi? Aa, bu da varmış.
Evet. Koy bunları.
Ama bu engelliler için.
Bunu atalım.
Bunu çöpe at.
Atma bence Asya'cığım.
At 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 at. Atayım. Bence bu daha güzel şu.
O değil. Bence bunu kullanalım. Şu...
Hayır hayır. Bence çöpe at.
<laughs> Bak şunu ne? Bu da kapağı açık.
Aa, bu da farklıymış. Evet, bunu o zaman atalım.
Hı hı.
Yeni bir tane.
Kapağını kapat.
Kapağını kapat bakalım.
Git.
Evet, kapağın. Şunu, bunun yerini yapmamız gerekiyor ya. Nasıl yapsak?
Bunlar yeri yok.
O zaman bunu biraz buraya alalım. Şunu da şuraya koyalım. Tam oldu. Değil mi?
Hı hı. Evet, tam oldu.
Hı.
Bence böyle güzel oldu.
Evet.
Şimdi
Tuvaletin rengini de değiştirelim.
şu cama bakalım. Bu neymiş? Aa, bak ne güzel şeyler var.
Evet.
Ama dur, raf koymamız gerekiyor.
Şunu koyalım.
Rafımız yok.
Aa.
Aa, evet, tuvalet kağıdı. Doğru. Bak tuvalet kağıdını da şuraya koyalım. Olmuyor değil mi? Gerçi var bir tane, bunu çöpe atalım.
Hı hı.
Şu neymiş?
Evet, bunları da koyalım.
Hayır hayır, bunları koyma bence. Aa Asya'cığım. Neyse tamam, kalsın kalsın. Evi süpürürüz, temizleriz. Şimdi bir bakalım.
Banyo rengini değiştirelim.
Evet.
Mesela şunu yere koyalım.
Evet.
Duvarın rengini.
Aa, duvar kağıtları çok güzelmiş. Dur dur bak. Aa, buna bakar mısın, ne güzel. Aa,
Bunu benim odama yaptık <laughs> herhalde ama.
şu neymiş?
Wow, kalpli.
Şuna da bakalım.
Wow, bu da çiçekli. Aa, evet.
Bence bu güzel. Sence?
Oh, bu da güzel.
Bence bu güzel. Tam tuvalet rengi.
Bu mu? Bunu yapalım ya bence.
Evet, tamam.
Tamam, bu olsun.
Bu olsun. Yeri değiştirelim ama bir dakika yer.
Şimdi bunu yapalım. Şimdi bunu yapmıştık.
Şunu bir deneyelim.
Evet.
Yer bu güzel değil mi? Ya da şu.
Fark etmez.
Bu da güzel.
Şu güzel değil.
Bence bütün evlerin rengini böyle yapalım.
<laughs>
Olur. Yapma Asya'cığım, dur. Dur bekle. Aa, renk seçebiliyormuşuz.
Aa evet.
Şimdi şu rengi seçeceğiz.
Evet.
Şöyle.
He, bu sade renkler.
Hı hı.
Bence diğer türlü daha güzel. Duvar kağıdı değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Şöyle olsun değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Aa, Asya'nın ve benim odamızı görmedik.
Dur şimdi mutfağı yapıyoruz. Mutfağa geçtik.
Hı hı.
Sıra mutfakta. Buzdolabı bir tane var. Bu neymiş?
Wow.
Aa, şu çok güzelmiş. Bir de süt varmış. Bunları bir çıkartalım. Vay, çok güzel yiyecekler var.
Evet. Şu balığı alabiliriz. Bak bak. Ekmek alalım. Ekmek alamıyoruz.
Dur ekmekleri sonra. Şimdi mutfağımızı düzenleyelim, en son yaparız, tamam mı?
Ben koydum bak çöpe attım.
Dur şurayı düzenleyelim.
Hı hı.
Ama yeni yeni eşyalar almamız gerekiyor ya, değil mi?
Evet.
Hı.
Aa, bu çok güzelmiş.
Evet, kalpli koyalım.
Dur şunu çöpe atalım.
Aa, yiyecekler de gitti üzerindeki.
Şunu da çöpe atalım. Şu da gitsin.
Kalpli.
Şunu alalım, şuraya koyalım.
Bir tane şunu yapabilirsin.
Dur bir dakika. Şu iyi değil mi?
İyi.
Bir tane de şundan.
Hı.
Ama bu sanki salon şeyi gibi oldu değil mi?
Evet.
Bunu değiştirelim bence ya.
Evet. Salon. Bunlar salonu.
Bu evde salon yok ki.
Yok mu?
Evet. Bir tane banyo, bir tane mutfak, iki tane de oda var. Birisi Asya'nın, birisi benim. Bu Asya'nın odası.
Bu Asya'nın odası.
Bu da benim odam.
Aa, ama iki tane oda olmaz ki. Bir tanesini değiştirelim bence.
Hı hı.
Bence değiştirmeyelim.
Olur mu?
<laughs> Bilmiyorum.
Ama oturma odamız yok. Oturma odası yapmamız gerek.
Tamam o zaman
Bunu bence çöpe atalım.
hepsini çöpe atalım. Ay.
Dur o kalsın. O odayı düzenleyeceğiz şimdi. Şöyle. Şunu da. Bu halı kalsın. Şimdi.
Ay.
Aa, balonu koyabilirsin.
Vay çok güzel. Evet.
Balon.
Balonu oraya tamam kalsın bir dakika. Şimdi düzenleyeceğiz. İlk önce koltukları koyalım, tamam mı?
Evet, koltuğu da koy.
Bir tane şuraya.
Hı hı.
Bir tane koltuk şuraya.
Evet.
Diğerini bu çevirmiyor değil mi?
Evet.
Çevrilmiyor evet.
Evet, bunu sil.
Bunu atalım o zaman.
Hı hı. Kalpli gibi yapıyoruz.
Aa, çiçekler de çok güzel.
Evet.
Bunu şuraya asabiliriz.
Evet.
Şöyle.
Şöyle bu çiçeği de yapabiliriz. Bu da güzel. Bunu da şuraya koyalım.
Dur bekle. Şunu şuraya koyalım. Şu kalpli balonu atalım.
Atma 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 atma. Yine onu atmayalım bence. Onu at.
Bunu diğer şeye koyarız.
Tamam.
Odaya.
Tamam.
Şunu şöyle yapalım. Bir tane de şuraya.
Tamam. Aa, sen kulağını ısırma.
Evet. Aa, kedinin yeri de varmış bak.
Evet, onu da koy.
Aa, o çok güzelmiş.
Ay yılan.
Bence pet shop'a gidelim.
Evet.
Tamam oraya da gideriz. Şimdi şunları bir düzenleyelim.
Uy. Evet. Şimdi o diğer odam.
Saat koyalım bir tane.
Saat koy.
Bir tane yastık. Saati duvara as Asya'cığım.
Tamam.
Tamam. Kedi de alırız birazdan. Şöyle oyun yer... Aa, televizyon da varmış.
Televizyon.
Televizyon şurada kalsın.
Tamam.
Değişik değişik şeyler var.
Evet.
Radyo, takvim, oyuncak.
Evet. Bunlar kalsın.
Aa, kedi maması.
Şunu koyabiliriz.
Aa, iki tane aldık.
Bir tanesini çöpe at. Evet. Bu da tamam.
Bunu da sil.
Şimdi tamam bir dakika. Şimdi dur odanın rengini de bir değiştirelim değil mi?
Hı hı.
Nasıl yapsak?
Yapma, kulağımı yalama.
Şimdi rengini söyleyin bakalım nasıl yapalım? Şu olsun mu?
Evet, bu olsun.
Ya da bunu yatak odasına yapalım.
Evet, çiçek yapabiliriz. Çiçekler. Tamam.
Tamam, çiçekli olsun ya da kalpli mi olsa?
Evet, kalpli çok güzelsin.
Tamam. Dur. Evet, yatak odasına gidiyoruz şimdi.
Aa, halı düzenlemiş. Şuraya koyayım.
Yatak odası güzel. Güzel düzenlemişsiniz. Evet.
Evet.
Şimdi bir tekrar bakalım.
Tekrar şuna bak.
Hadi yapalım bakalım. Yatak odasının duvar kağıdını böyle yapalım, tamam mı?
Evet.
Yeri kalsın bence. Değil mi? Perdeleri yok mu bunun?
Yok.
O zaman güneş gitsin bakalım.
Gitsin.
Gece oldu şimdi.
Evet, gece oldu.
Ama ışıklandırma falan almamız gerekiyor.
Evet.
Var ki lamba.
Var mı? Nerede? Ha, Asya bak burada varmış.
Hı hı.
Bunu o zaman odaya götürelim.
Hı hı.
Ay, yanlışlık oldu. Şunu böyle
Aa, şunu da açabilirsin şimdi.
dur salona koyalım. Şurada mı kalsa? Nerede kalsın ya?
Bak, şunu açabilirsin şunu.
Tamam.
Tamam.
Şunu şuraya koyalım. Gece lambası.
Tamam.
Açalım. Aa, açılıyormuş zaten.
Hı hı.
Bir tane.
Sonra aşağıda o büyük var, bak bunu takalım bence.
Zaten şunu da aç. Evet.
Onu da tak. Dur bakalım. Açalım nasıl olacak. Açılmıyor.
Bu da açılmıyor.
Süs için galiba.
O zaman mum.
Mum koy.
Evet, bir tane.
Mumu aç bakayım.
Bak açılıyor, gördün mü?
Evet.
Bir tane mumu da şuraya koyalım. Banyoya.
Hı hı.
Buralara daha raf almamız gerekiyor.
Evet, raf.
Raflarımız yok.
Evet, raflarımız.
İki tane mum da şurada kalsın.
Evet, onu da aç. Tamam. Aa, şu bu da güzel. Bunu da koyabiliriz.
Aa, onun orada ne işi var?
Bunu çöpe atayım.
<laughs> Çöpe at.
Aa, küçük lamba da var.
Şunları şuraya asalım o zaman.
Şimdi aç bakayım, açılmıyor.
Yok ya, bence bunlar çöpe atsın.
Şimdi nereye gidelim? Çıkalım bir.
Evet, şimdi diğer oturma odasına gidiyoruz.
Bakalım başka.
Bence şeye gidelim. Yeni eşyaların geldiği yere gidelim.
Evet.
Dur dur.
Şimdi bir tane bir girelim, buna gidebilirsiniz. Burada açılmış.
Dur. Bakalım neresi var? Burası mı?
Evet, buraya gidebiliriz. Burası açılmış.
Tamam, gidelim bakalım ne varmış burada.
Bakalım. Bakalım şey açıldı mı? Aa,
Aa, hediye gelmiş mi? Bak bakalım. Ay, bir sürü hediye geldi Asya. Getir getir getir. Aa, ne bu? Bu ne böyle? Ay, çok güzel. Taç çıktı. <gasps> Çok güzel bir elbise.
Oo.
Şapka. Bir tane daha elbise çıktı.
Oo, çanta.
Evet, çanta.
İçinde çöp var. Aa, yapma.
Ay
Bu neymiş? Dur bakalım. Gül. Bir tane daha gül. Şunu şuraya koyalım. Çanta çıktı.
Çantayı da şuraya koyalım. Wow, yine çanta.
Aa, şey çıktı, köpek çıktı. Bunu eve götürebiliriz.
Evet.
Bunları eve götüreceğiz ama nasıl götüreceğiz biliyor musunuz?
Ben biliyorum.
Nasıl?
Arkadaşlarımız var ya. Onlara verebiliriz.
Git.
Tamam, onlara ver Asya'cığım.
Bir tane.
Bir dakika yardım edeyim. Ay. Şöyle değil mi?
Hı hı.
Şöyle. Ama bunlar gelmiyor. O zaman kutu halinde mi vermemiz gerekiyor? O zaman şunları da verelim.
Dedeye yanlışlıkla etek giydirdik arkadaşlar.
Evet. Şimdi hediyelerimizi de aldık. Eve götüreceğiz. Başka hediye yok mu?
Aa, yan tarafta da var.
Aa, burada da çok güzel şeyler var.
Sünger Baba, bunları çok seviyorum ben.
Onları ben kutudan ben yaptım. Dün yapmıştım.
Bu dolapların içinde ne var?
Wow, şapka yine çıktı.
Vay. Evet.
Aa, şey de var bak.
Deri deri.
Ne o? Aa, postacı.
Bu küçük fare. Bu farelerin hilesi de var, yapabiliriz.
Bunlar.
Burada da zarflar var, mektuplar. Bu neymiş? Ha, sıra alıyorsun buradan.
Ha, motor var.
Bunlar.
Evet.
Bak mesela onu buna bindiriyoruz.
Gidiyor.
Güzelmiş. Şimdi dur bekle. Tekrar bir gidelim.
Evet. Şimdi diğer eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz biz şimdi. Şimdi buraya gidelim mi buraya?
Git bakalım oraya. Orası bizim evimizdi değil mi?
Bak. Evet, evimiz.
Apartmanda.
Evet, apartman.
Aa,
Aa, burası ne?
bebeklerimiz burada.
Hava karanlık bulanmaları açalım.
Bak fırını da açık bırakmışsın Asya.
Evet.
Çeşme de açık.
Evet. Ah! Bu da açık bak.
Evet, onlar da açıkmış. Gel bakalım, dur dur.
Şimdi bunu... Aa, bu da açık.
Çeşmeyi kapat, evet. Bütün her şey açık.
Evet.
Dur bakalım.
Şimdi bunu açalım. Gece olmasın.
Evet, dur. Ne yapacaktık? Bu fotoğraf makinesi zaten.
Aa, eline çanta almış.
Evet. Ama dur evimize gidelim. O evimize eşyaları koyalım. Sonra hediyeleri almıştık ya.
<laughs>
Hediyeleri koyalım evimize.
Evet.
Neredeydi bizim evimiz?
Şurası.
Evet, burada.
Burası.
Gir bakalım. Evet, geldik. Bak.
Evet.
Şimdi odaya gidiyoruz.
Hı hı.
Bu elbiseleri güzel güzel şöyle asıyoruz.
Hı hı.
Şunu da çıkartalım kutudan Asya.
Evet.
Bunları çöpe atarız artık.
Evet.
Çantası. Aa, yumurta da varmış elinde.
Evet. Yumurtayı kim çıkardı?
Bilmem. Bu kutuları atmamız gerekiyor.
Evet.
Başka şunu.
Şunu şuraya koyabiliriz bak. Şuraya.
Ha, şurada da vardı. Aa, bunun hediyesi. Elindeki oyuncağa bakar mısın?
Evet.
Şunları da alalım. Mutfağa koyarız bunları. Şunları da. Bunlar bizim hediyelerimiz.
Evet, onlar bizim hediyelerimiz. Bunu da al elinden şunu. Şunun elinden bunu da al. Şimdi şuraya koymadı.
Tamam.
Burası açık.
Bunlar misafirler. Değişik değişik.
Bakar mısın? Çok varmış.
Evet.
Bak bu güzelmiş. Bu bence bu evde kalsın. Bunu beğendim.
Evet, babası da gelsin.
Burası onun evi olsun.
Evet, babası da gelsin, babası.
Evet. Hadi uyusun bakalım. Lambaları söndürelim. Mışıl mışıl.
Evet.
Mumu da söndür. Tamam. Hadi iyi geceler.
Buradaki mumlar kaldı. Oy.
Dur yardım edeyim. Evet, şimdi ne kaldı? Televizyon açılıyor mu? Açılıyormuş.
Kapat.
Böyle kalsın. Hadi iyi geceler bebiş. Bebiş uyuyor. Hayır, hayır, kapat, kapat. Kapat.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.